İstanbul ve Güneşli. Yaşam ve mekan dengesinin kusursuz uyumu ve bu uyumun sonucunda ortaya çıkan yeni bir hayat tarzı. Hayatında olumlu bir değişiklik yapmak, kendini yenilemek isteyenlerin projesi. Hayatı doyasıya yaşayabileceğiniz iki yüz on dört rezidans dairesi, özenle tasarlanmış tüm ihtiyaçlarınıza uygun sosyal alanlar, ünlü markaların bir arada olduğu alışveriş merkezi, teras ve kat bahçeleri. Eşsiz mimarinin ve yemyeşil manzaranın keyfini doyasıya yaşayacağınız sıcacık, huzur dolu yaşam alanları ve çok daha fazlası. İstanbul'un ortasında, Atatürk Havalimanı'nın yanı başında, TEM ve E beş otoyollarına bağlantı noktasında estetiğin mimariyle buluştuğu yeni bir yaşam. Ve Güneşli. dört yüz kırk dört seksen seksen üç.